أصوات المدافع، قصف مدفعي على حي.
Suriye'de Beşşar Esad rejiminin sivil halka karşı giriştiği katliamda cumartesi günü de yirmi üç kişi hayatını kaybetti. Uluslararası toplum tarafından yaptırımların hedefi haline gelen Şam yönetimine karşı Arap Ligi de tutumunu sertleştirmeye başladı. Katar Başbakanı Hamad bin Casim de olayların kontrolden çıkmasından endişe duyduklarını söyledi.
اللي احنا خايفين منه كعرب، كل العرب، انه استمرار الوضع سيطلق الموضوع من من السيطرة العربية.
Araplar olarak korktuğumuz şey Suriye'deki durumun bu şekilde devam etmesi ve Arapların burada kontrolü kaybetmesidir. Suriye hükümetine bu akşama kadar ek süre tanıyan Arap Ligi, aksi takdirde ekonomik yaptırımları uygulamaya koyacağını duyurdu.
يبدو أن الباب الذي كان مواربا قد فتح لحلحلة أزمة سوريا إلا إذا رفضت الأخيرة التوقيع على البروتوكول في المهلة المحددة، حينها يصبح التدويل مفتوحا بقوة بحسب الكثير من المؤشرات.
Görünen o ki Arap Ligi tarafından verilen süre bitene kadar Suriye bu protokolü imzalamayı reddetmezse kapı tamamen kapatılmayacak. Aksi durumdaysa Uluslararası Toplum ve Güvenlik Konseyi'nin yaptırımları devreye girebilir.
من الدوحة، مها بردة، euronews.